Galatasaray'ın Alman orta saha oyuncusu İlkay Gündoğan, 5-1'lik Frankfurt yenilgisi sonrasında karşılaşmayı değerlendirirken Sarı-Kırmızılı camiadan özür diledi. 2025-26 sezonunda Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçında Alman ekibi Frankfurt'un konuğu olan Galatasaray, 0-1 öne geçtiği karşılaşmadan 5-1 yenilgiyle ayrıldı. Tarihi hezimet sonrasında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Alman orta saha oyuncusu İlkay Gündoğan, "Öncelikle çok üzgünüz. İlk yarıda iyi oynadığımızı düşünüyorum. İlk golü bulduk, bu bizi daha motive etti. İkinci gol için pozisyonlarımız da vardı ama bulamadık maalesef. Bulabilsek daha farklı bir maç olacaktı bizim için. Frankfurt'un ilk golünden sonra bizim takımda moral bozukluğu hissettim. Ondan sonra iki gol daha yedik, basit gollerdi. Şampiyonlar Ligi'nde bu basit hataları yapmamak gerekiyor. Rakip takımların oynadığı seviye, belirli bir seviye. Affetmiyorlar. Bizim için üzücü bir akşam. Bunun değerlendirmesini yapmamız gerekiyor. Bu maçtan öğrenilecek çok şey var, sonraki maçlarda daha iyi olmalıyız, dedi. Yıldız orta saha oyuncusu ayrıca şunları söyledi, "Daha da gurur verici olabilirdi ama ben yine de gururluyum bu formayı giymekten. Taraftarımıza hem teşekkür ederim hem özür dilerim. Çalışmaya devam edeceğiz ve daha iyi olacağız. Bu kulübe inanıyorum. Onun için illa gelmek istedim. Umarım önümüzdeki maçlar daha iyi olacak. Yarından itibaren pazartesi günü oynayacağımız maça odaklanacağız. Ondan sonra da daha iyi performans sergileyerek bu Şampiyonlar Ligi sezonunda puanlarımızı alacağız."